Bak çok şaşkınım, çok mutluyum. Bana böyle bir sanki hediye gibi geldi. Nasılsın, iyi misin İlkay?
İyiyim Aslan. Sen nasılsın?
İyiyim. İyiyim. Sakinim İlkay. Çok sakinim. Şimdi sen tam bir hesapçı, kitapçı, efendime söyleyeyim. Böyle tam hani denilebilecek böyle insan türü vardır ya, böyle denilecek bir insan. İşte tam sen osun. Şimdi benim seni bir şekilde böyle düşün...
Ne yapacaksın Aslan? Bana saldıracak mısın kendi kliniğimde?
Saldırı yok. Saldırı yok. Düz dayak var. Bir vuruş imkanı sağlıyorsun. Böyle kendinden...
Aslan manyak mısın? Ne yapıyorsun?
Aa, İlkay. Burnun kanıyor İlkay.
Sen kafayı mı yedin?